Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Senin kanalın. <laughs> Ben de takipçin sayılırım.
Tamam, bizim, senin benim yok. Bu videoyu aslında bir nevi ikinci kez çekiyoruz. Çünkü ben bu videoyu daha önce aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa hani onlar için dile getirmek istiyorum. Daha önce çektim. Nasıl tanıştığımızı anlattık. Hatta sen askere gitmeden hemen önceleriydi.
Evet.
Ve o sırada da hani birkaç tane aslında sorunun cevabına değinmiştik. Ama ben kapandıktan sonra, tesettüre girdikten sonra kanalımda yeni arkadaşlarım olduğunu, hani kanalım büyüyor desteklerin sayesinde. Ve nasıl tanıştınız diye çok fazla soru geldi. Ben de hem bir kez daha hani çekeyim, kanalıma hatıra kalsın, hem de ekstradan gelen çok yoğun sorularınızı cevaplamak için geldik. Kısaca böyle nasıl tanıştığımızı sen anlat bence.
Ben bir gün işten çıktım. Arkadaşlarımla buluşacaktım. Daha sonra arkadaşlarım beni ikinci başka bir kız arkadaşımla görecektim. O kız arkadaşım da beni sevgilisiyle tanıştırmak için çağırdı. İstanbul Şişli Cevahir Alışveriş Merkezi'nde. Sevgilisiyle tanıştıracaktı. O gün gittim. Sevgilisiyle tanıştım. Çay kahve içtik. Daha sonra sevgilisi tanıştıktan sonra sevgilisi bize dedi ki benim bir arkadaşım bugün doğum günü var ve ben oraya gideceğim ve kendi sevgilisini yani benim arkadaşımı da götüreceğini söyledi. Bana da teklifte bulundu. Sen de gelmek ister misin diye. Ben de olur dedim. Neden olmasın? Daha sonra hızlı bir şekilde doğum gününe gittik. Orada
Dur bekle. O güne kendi tarafımdan anlatayım. 12-12, yani Aralık 12 doğumluyum. Son derece kar yağıyor dışarıda, çok soğuk. Çatalca tarafına hatta ehliyetimi almaya gittim o gün ben. Story falan da atmıştım ve o gün benim anneannemin babası, yani annemin dedesi vefat etmişti sabah saatlerinde. Hani öyle bir doğum günü programı yapılmaz diye umuyordum. Kardeşlerim beni kandırmış. Özellikle Fatma kız kardeşim. Benim bütün arkadaşlarıma bir program yapmış. Ama bunu tabii günler öncesinden planlamış. Ve kimisi Kars'tan gelmiş, kimisi Levent'ten gelmiş. Herkes beraber gelmişler. Balat'ta toplanmışlar. Hanımefendi de beni arıyor, şöyle diyor. Abla işte biz kafede oturuyorduk da işte hani çok güzel canlı müzik. Diyorum hani. Ondan sonra işte bizim paramız çıkışmadı da hani bir nevi hesabı ödemeye gelir misin demeye getirdi. Ondan sonra günde başka bir kuzenim benim doğum günümü kutlamış. Aslında biz bir nevi böyle şakasına bir iddia girmişti ve bana hem doğum günüm vasıtasıyla yemek ısmarlamak istediğini söylemişti. Böyle giyinikli bir şekilde oradan, o da tabii bu işin içindeymiş. Fatmalar beni kafeye çağırınca ben bodozlama kafeye giriyorum direkt. Ve biz orada hani bütün arkadaşlarım gelmiş. Herkes gelmişti mi? Sonradan gelen yoktu.
evet herkes gelmişti.
Ali var, Ali'nin arkadaşları var, Fatma var, orada bir sürü arkadaşımız var, Afgan, Günler falan. Herkes oturdu, ben çok şaşırdım tabii. Ali iş yerinden kendisi bana özel 2 tane pasta yapmıştı. Ve doğum günüm kutlandı. Biz Can'la o masanın bir ucunda, hani o zaman daha öncekinde bu tanışma videomuzu anlattığımda fotoğraf ve videoları koymuştum ama şu an koyamıyorum maalesef ki. Açım çünkü orada. Can masanın bir ucunda uzun bir masa dikdörtgen. Ben diğer bir ucunda hani biz sadece başımızla selamlaştık ve Hani o gün hiç sohbet muhabbet etmedik. Sonra o gün ben gelen herkesi ve kafede çok otantik bir yerde Instagram'dan eklemiştim. Sonra aradan 2 ay geçti. 2 ay sonra, tabii Can sen anlat, 2 ay o günden sonra ne düşündüğünü anlat, ne hissettiğini.
Tabii ben doğum günümde en yabancı kişi bendim. Yani orada dediğim gibi senin arkadaşın sevgilisiyle getirdi.
Evet.
Sevgilisi benim arkadaşımdı. Orada hem onu tanıştırmış oldu yani sizinle. Ben de onun arkadaşı vasıtasıyla. Yani arkadaşının arkadaşı gibi bir şey oldu. O gün içeriye girdiğimde benim bir de o kasvetli havanın da şeyi vardı, bunalımı vardı üzerimde. Mekan çok hoşuma gitti. Çünkü mekan kanun eşliğinde çay içiyorsun falan. Yani alıp seni götürüyor böyle. Yedi karanfil müzikleri, ince sazlar. Daha sonra sen kırmızılar içerisinde içeri girince yani gözümü senden alamadım. Şu anda olduğu gibi. <laughs> Yani bambaşka duygular içindeydim. Yani tarifsiz duygular içerisindeydim. Daha sonra kafamda bere vardı. O berenin içerisine yani kaçmaya çalışıyordum. Kendimden neden böyle bir duygu içerisine girdiğimi kendime şaşırıyordum. Anlam veremiyordum. Elim ayağım bir terlemeye başlamıştı. Daha sonra doğum gününde Instagram'da fotoğraflarımızı etiketlemek için tabii almıştım. Bundan 2 ay geçti. 2 ay o süre zarfında ben takip ediyordum çalışmalarını. Çalışmaları çok hoşuma gidiyordu. Keza aynı şekilde sonuna kadar tebrik ediyorum. Beğenerek de ben de <laughs> takip ediyorum bir nevi çalışmalarını. Daha sonra gece saat 11'de Instagram'dan bir kalp emojisi. Hatice Ebrar fotoğrafıyla. <laughs> Daha sonra sen kalp atınca ben de yay emojisi atmıştım.
Ya şöyle, o zaman bu evde de oturmuyorduk. Eski evde, hani Şubat ayında. Öyle telefonda dolaşırken Instagram'da. Bu arada o zamanlar ben YouTube kanalı açtım ama video çekmiyorum. Hani daha yeni başladım. Toplamda 10 tane videom yok. Hatice Ebrar Fotoğrafı diye bir Instagram hesabım var. Orada bir 50 binlik takipçim var. Kişisel hesabımda takipçim yok. Aktif bir insan değilim sosyal medyada. Sadece mesleki olarak işimi yapmak için kullanıyorum. Ve bana çok saçma geliyordu İnsanların kendi fotoğrafını paylaşıp anlamlı sözler yazması. <laughs> Şu an yaparken de saçma geliyor ama yani sosyal medyadayken yapıyorsun. Bazen çok içten gelerek yapıyorsun. Bazen olsun diye yapıyorsun. Yani sayfana etkileşim düşmesin diye. Neyse. Ben Instagram'da o zamanlar aktif değilim. Kişisel sayfamda geziyorum. Ve o sırada Can'ın profili mi fotoğrafım ne önüme düştü. Allah Allah diyorum, bir yerden siman tanıdık ama nereden hani tanıyorum. Ay yakışıklıymış da dedim kendi kendime. Sırf sohbet açmak için ben kalp emojisini yolladım. Neden kalp yolladım diye sorarsanız bilmiyorum. Yani tavsiye de etmiyorum sakın kızlar. Özellikle benden küçükler. Ama tabii bunu Can'a söylemedim. Aa, benim kuzenim yapmış dedim. Yeğenim yapmış. O da dedi ki hatta
Ben yay emojisini atınca ben dedim ki sen öyle deyince benim yeğenim yanlışlıkla attı. Aynı yeğenden bende var.
<laughs> Benimki de yanlış mesaj.
Sonra bizim sohbet bayağı sabahın körüne kadar uzadı. Instagram'dan yazışıyoruz. O bana kendini hatırlattı. Sohbet, muhabbet. Dedi ki o günkü kafe neredeydi? İşte nasıl gidebilirim? Ben çok beğendim. Ben de hemen sazan gibi ben seni götürürüm diye atladım. <laughs> Ondan sonra 2 gün sonra mı?
Biz konuştuk. Ondan hemen sonrasında, ertesi gün senin çekimin vardı o gün.
2-3 gün. Öyle mi?
Evet.
Çekim vardı, evet, karşıdaydı. Karşıda çekimden bitirdik. Normalde Cevahir AVM'nin orada buluşup biz Balat'a geçecektik. Hava soğuktu. Önce gittik bir çorba içtik. Asıl hani işin komik tarafı burada. Biz önce birer çorba içtik. Kışın hava soğuk. AVM'de. Bayağı oturduk falan. Sonra aşağı indik. Hani geçenki videoda dedim ya, tavla tavla beni tavla.
Tavla, tavla beni tavla, salla pulları zarları, salla, salla beni salla, vallahi.
Ben o zamanlar tavlayı çok seviyordum. Hala da çok seviyorum ama hani bunu kumar falan diye çok fazla linç gelecek biliyorum. Ama biz hiçbir zaman iddiasını oynamadık. Can da oynamaz. Bir de o tarz mekanlarda da değil. Sadece hani telefondaki oyun neyse bizim için o da o şekildeydi. Tavla oynayalım mı? Tabii ben tavlayı çok bilmiyorum bu arada. Can çok iyi oynuyor. O iyi oynadıkça işte ama kırılır mı? Ama yapılır mı? Kırma beni falan. Böyle çocuğun zaafından vuruyormuşum. Ben anlamamışım. Hani o gün bu böyle bir şey olacağını hiç anlamadım açıkçası. Tavla attıktan sonra niye öyle bakıyorsun? <laughs> Sonra biz Cevahir'den çıktık ve inanır mısınız? Cevahir'e girdiğimizde hemen 3-4 saat kadar kaldık.
Evet.
Bayağı vakit geçti. Hava aydınlıktı, kararmıştı. AVM'den çıktık. Her taraf bembeyaz. Kar o kadar güzel yağmış, o kadar romantik bir ortam var ki ve kara ilk adım atanlar biziz. Sonra tavladan sonra biz ne yaptık? Hadi gel Beşiktaş'ta bir kokoreç atalım. Beşiktaş'ta bir kokoreç attık. Ondan sonra sahil kısmında çay kahve içtik. Kahveyi üstüme döktüm. Can Bey <laughs> kurtarıcı meleğim üstümü başımı toparlamama yardım ediyor. Hatta Can'ın telefonu hala duruyor. O gün dolaşırken böyle saçlarımda kıvırcık ve böyle at kuyruğu yapmışım, bir bonustu. Kar taneleri böyle saçlarıma düşmüş. Onun fotoğrafını çekmiştim. Sonra dedim ki hiç unutmuyorum. Böyle çay kahve içerken gittim ben boynuna doğru böyle asılarak fotoğraf çekilmiştim. Dedim gel Instagram'a atarım, o bizim vesile olan tanışmamızı arkadaşlarımız görünce çok şaşırırlar falan. Öyle de olmuştu değil mi? Çok şaşırmışlardı.
Evet.
Sonra ertesi günü ertesi günü benim başıma gelenler var. Pişmiş tavuğun başına gelmemişti. Dayıma gittim ben o gün kaldım. Hafıza kartım kayboldu. Ben düştüm. Çekime hafıza kartı olmadan gittim. Böyle çok stresli bir gündü. O gün tekrardan Can'la görüştüm. Hafıza kartını getirdi bana. Sonra bu şekilde iletişim başladı ve bir anda hani böyle birbirimizden etkilenmeye, hoşlanmaya başladık. Sanırım Can da daha bir aylıktı. Tabii o Şubat'ta, tabii Mart'ta Can annemle tanıştı. O da çok enteresan oldu. Bilgisayarım bozuldu benim ve Can'ım bunu anlıyordu. Bilgisayarımı yapmak için geldi bir kere, annemle tanıştı. Sonra ben anjiyo oldum, hastaneye geldi. Annem ambulansta ben eve getirilirken anjiyo sonrasında annem Can'ın omzunda uyuyakalmış falan. Bu şekilde tanışmış olduk. Yani bu çok soruluydu. <laughs> Elimden geldiğince kısa kesmeye çalışıyorum. 11 dakika olmuş. Hakkınızı helal edin. Şimdi soruları cevaplayalım birazcık. Düğün tarihiniz ne zaman? <laughs> Ne zaman? Ne zaman? İnanın ki sor butonu yaptım. Sadece o soru gelmiş bile diyebilirim yani. Düğün tarihimizi aslında çok söylemekten yana değilim ben. Ama şu an planlanan ailelerimizin de uygun gördüğü Mayıs ayı gibi böyle Ramazan sonrasında düşünülüyor. Hakkımız hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Can, sen tanıştığınızda senin YouTuber olduğunu biliyor muydu? Dediğim gibi yani kanalda 3-4 tane bile video yoktu. Hatta görümcem Merve'nin benim kanalıma çok büyük psikolojik olarak etkisi var, katkısı var. Çünkü hiç unutmuyorum, bir kere onunla IKEA videosu çekmiştik ve <laughs> 10.000 izlendi diye çok sevinmiştik, çok mutlu olmuştuk. Şu anda gerçi videolar iyi izlenmiyor pek ama <laughs> olsun. Sonra kanalım büyüdü ve hani sonra hatta eski kanalımı kapattım, bilmeyenler vardır, yorumlara açılmıyordu kanal, yeni kanal açtım vesaire. Birbirinizden evet bu ben evleneceğim kişi deyip de emin olduğunuz an ne zaman oldu? Hani buna nasıl karar verdiniz diye çok fazla soru gelmiş. Sen cevap ver.
Kokoreç yediğimiz andı.
<laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Yani kokoreç yediğimiz andı.
Bayağıdır da yemiyoruz ya. Askerden geldiğinden beri yemedik değil mi?
Yemiyoruz. Aynen.
Yiyelim.
Kaldı ki ben açık söylemek gerekirse kokoreçi çok aman aman çok sevdiğim bir yiyecek türü değil.
Hadi ya.
Aynen.
<laughs> Ben yeni öğreniyorum.
Ama sen yerken ben keyif aldım. Sen yani senin o keyifle yemen ben de yani beni mutlu etti. Ben dedim tamam bu dedim herhalde. <laughs> Kokoreç yemediğine vuruldum sanırım.
Yani ben kendim için konuşacak olursam Can hiç yalan söyleyen birisi değil. Oğlak burçlarının genel olarak özelliğidir. Aşırı güven duygusuna önem verirler.
Diğer burçlar da bundan feyz alsın lütfen. Sadece Oğlak burçlarına özel bir şey olarak kalmasın.
Niye yay burcu yalan mı söylüyor?
Hayır, diğer burçlar diyorum yani.
Tamam da diğerleri yalan söylüyor anlamına gelmiyor şimdi.
Diğer akrep, akrep, aslan yok yani.
Tamam, niye öyle diyorsun insanlara?
Hatice'm, hayır, Oğlak sadece Oğlak burcuna has bir özellik kalmasın, <laughs> onu vurgulamaya çalışıyorum.
Bana da diyorsun. Tamam, kalmasın. Kendimi överken ben. Allah Allah.
Haşa tabii ki.
Yani hiç yalan söylemediği için, güven duygusuna çok önem verdiği için, annem onu gördüğünde onun hakkında çok iyi şeyler düşündüğü için başından beri, evet ben bu insanla zaten bir hoşlanıyorsunuz, hani görüşüyorsunuz, ilgi alaka duyuyorsunuz. Bu insan benim evleneceğim bir insan diyorsunuz o zaman da. Aileler nasıl tanıştı mevzusuna gelecek olursak o da soruldu. Hani nasıl tanıştı, anne nasıl söyledi? Annem zaten başından beri biliyordu. Annemle babam ayrı biliyorsunuz. Babamın uzun bir süre haberi olmadı. Yani uzun bir süre değil, 5-6 ay bir süre. Sonra biz Can'la Florya Sosyal Tesislerinde geziyorduk. Ablam falan vardı. Babam da oradaydı. Dedim baba bak bu benim görüştüğüm kişi, hani ablamlar falan da. Babamla Can da o şekilde tanıştı. Aileleri komple birbiriyle tanıştırma olayı şurada patlak verdi aslında. Can'la geçen yıl Aralık ayında bizim birinci yılımız dolmuştu. Çok güzel romantik bir akşam yemeğine götürmüştüm ve ben video çektim. <laughs> Benim dayımlar dediler ki ya videoyu kaldırırsın ya bu işin adını koyarsın. Bizim aile yapımıza ters bu durum. Dedim dayım doğru söylüyor.
<laughs> Sonra Can'a dedim ki ya videoyu kaldıracağım ya da hani gelip isteyeceksin bir nevi. Tabii hani zaten düşünüyorduk ama Can askerliği önceliğimizdi. Askere gitsin gelsin ondan sonra yapılır diye. Paşa ses yapma. Sonra durum böyle olunca Can ailesine bahsediyor. Şöyle söyleyeyim, 12 Aralık Can'la benim birinci yıl dönümüm. 15 Aralık'ta benim doğum günümü kutluyor. Ve o süreçte bu şeyler çıkıyor hani. Can da tabii ki hani sosyal medyada artık videolar koyuyorum. Fenomen statüsünde ve bilinmek istiyor hani. Hani bu kızın bir sahibi var, <laughs> ben varım ulan. <laughs> Onu o yüzden kaldırma baskısı yapamıyorum. Annemler öbür taraftan haklı. En son aileler konuştular falan, işte haberleştik. Biz aracıyız tabii ki. Şu gün geleceğiz, bugün geleceğiz. Gelecekleri tarih 12 Ocak. Can'ın doğum günü 11 Ocak. Benim 11 Ocak'ta 12 Ocak için şeyler yapmam lazım. Hazırlık yapmam lazım. Ama Can'ın doğum günü var. O gün deprem oldu, elektrikler kesildi, hava çok soğuk. Ben de koştur koştur 11 Ocak'ta akşam küçük bir kutlama yapıp Can'ın doğum gününü kutlayıp dönüp evde kekler börekler <laughs> yapıp kayınvalidemlere hazırlık yapıyordum. Halası, annesi ve kız kardeşi de beraber gelmişlerdi. Burada bir tanışma faslı oldu. Can biz ayın kaçını? 26'sında mı nişanlandık Ocağın? 24'ü mü? Kaçı? 25'i. 23'ü. <laughs> Kaçı? Ya sen de biliyorsun. Instagram şeyinden hemen bakıyoruz hikayesinden. Biz ayın kaçında nişanlandın? Ay çok ayıp. Neden öyle bir şey yaptın? Sen nasıl bilmezsin Can ya?
Çok dikkat ettim biliyorsun değil mi?
Sana güvendim.
<laughs> Aynen. Neden böyle oldu? Aklım gitti. O günlere gittim ya, bayağı bir eski gittim ben şu an.
Ya sen çat diye söyleyecektin bu videoda. Aa çocuğa bak ne kadar dikkatli falan, şanslı kız diyeceklerdi.
Evet.
Yapamadın hayatım.
Hazırlıksız yakalandım Hatice.
Ocağın sonu olduğundan eminiz.
Şey yapayım.
25 Ocak'ta nişanlı sözlenmiş. 25 Ocak değil mi?
Evet.
25 mi? <laughs>
Buralara koyma. <laughs> Buralara koymayacaksın değil mi?
Koyacağım artık. Ben öyle kırpmam. 25 Ocak'ta sözlendik. Can Şubat'ın birinde mi gitmiştin?
Şubat 1.
1 Şubat'ta askere gitti. 22 Temmuz'da askerden geldi. Memlekete gittik 1 Ağustos'ta. Kız kardeşimin düğünü vardı. Memleketten döndük. İşte Eylül ayı o düğün telaşıyla geçti. Sonra ben dedim ki hani ben açıktım sözümde. Bir de çok hızlı bir şekilde geliştim. Hani hatıra kalsın istiyorum. Yüzük alyans takmadık biz. Sadece söz hediyesi olarak tek taş takıldı bana. Hani hatıra kalsın, yüzük kurdelelerimiz kesilsin dedim. O yüzden aile içinde bir nişan töreni yaptık. Onu da 3 Ekim'de yaptık. Şey çok sorulmuştu. Bohça, hani nişanda size bohça gitmiyorum. <laughs> Aslında gidiyor, geliyor da. Hatta benim bohça alışverişime de çıkındı. Birkaç tane eksikler kaldı. O gün yorgunluktan tamamlayamadık. Can'ınkisini hala çıkamadık. O dönemde de patron ameliyathaneye girdi nişandan hemen sonra. Hadi bir daha erken yapalım dedik. İşte Can hatta 2-3 gündür beni sıkıştırıyor. Makyaj malzemelerini gidelim alalım ya da annemle git ya da internetten sipariş ver ama yap yani. Bir şekilde yap artık diye.
Can için biz çıkacağız. Ama biz kayınvalidemlerle konuştuk. Sadece bana ve Can'a hani bohça çıkartacağız diye. Çünkü yani aslında bohça işi bilmiyorum belki çok tepki alırım ama bana şey geliyor yani karşılıklı eziyet. Hani o annem damadını alacak. Hani onun oğlu olmuş oluyor. Kayınvalidem bana alacak kızı olaraktan. Ama bir daha işte kız kardeşine de enişteydi, baldızaydı, yengeydi, anaydı, babaydı böyle bir girdin mi çıkamıyorsun yani o işin içinden.
Dayı ya, abla ya.
Dedim ki hani çok böyle hevesimiz kalırsa düğünde yaparız. Nişanlı şimdilik kalsın. Fatma'nınkiler de mesela düğünde gitti. Can abiniz kıskanç mı? O çok soru gelmişti. Can kıskanç değildi ben açıkken. Yani bazen çok açık giyindiğim vakitler de oluyordu. Hani mesela birinin doğum gününe giderken falan. Kıskanmıyordu. Şimdi kıskanıyor. Cidden çok kıskanıyor şimdi. Tesettürlü bir kıyafeti kıskanabiliyor yani. Dar olmasın, bol ol, şöyle olsun, makyaj yapma.
Ama bak kıskançlık değil aslında bu. Bu aslında bu tesettür
Kıskançlık. Kabullen bunu.
yok. Tesettür giyimini ben de biraz şey yapmaya çalıştırdım.
Tamam ama yani ben kalkıp da çok dar giyinmiyorum.
Yok, evet.
Bileklerimi çok yukarıda giymiyorum. Ya da böyle makyaj yapıyorum, evet hani yapmamam lazım. Azı çoğu her şekilde uygun değil.
Evet.
Ama kalkıp da kıpkırmızı ruj sürmüyorum. Yani şimdi hani diyorum ki yani kıskanmıyordu, kısa kollu askılıyla geziyordum da şimdi buna ne oldu acaba diyorum.
Yani
Bu birazcık şey kızlar, bu hepinizin başına gelecek, ben söyleyeyim. Sözlendiniz, nişanlandınız. Artık o iplerin birazcık ucu da onun elinde oluyor ya, o zaman hayatınıza karışıyor.
bunu diğerleri yapar ama ben öyle değil. Benim için dediğim gibi ben sadece tepkilerden seni arındırmak adına.
Can, biz seninle tartıştık da dedin ki bana bu yüzüğü ben neden taktım dedin.
Tamam, bu senin hayatına elimi böyle koyacağım <laughs> ve el atacağım anlamına gelmez. Ya bunu söyleme yok.
Ya, o anlamda demedin sen. Ha.
Benim söyleme niyetim yani nasıl söyleyeyim? Yani seni tepkilerden uzaklaştırmaya çalıştım. Yani üzülme, kırılma diye ama baktım ki ben tam tersi, ben daha çok tepki verip baskı yaptığımı fark ettim. O yüzden evet.
Fark ettin mi bunu? Tebrik ediyorum.
<laughs> Güzel.
Kavga ediyor musunuz <laughs> sorusu geldi.
Olması gerektiği kadar. <laughs> Kavga etmiyoruz.
Ne, öyle mi?
Olması gerektiği kadar kavga etmiyoruz.
Kavga ediyoruz yani.
Tartışıyoruz.
Yo, geçenlerde biz kavga ettik. Çok kötü kavga ettik hem de.
Ayağıma tekme attığım günü mü diyorsun?
Evet. Ayağına mı gel? Kafasına isabet ettiremiyorum. Ayağına gelmiş yani. Ya işin komikliğini bir tarafa bırakırsak, evet herkesin hayatında olduğu gibi bizim hayatımızda da tartışmalar, çekişmeler, birbirini yanlış anlamalar, bunların hepsi oluyor. Belki birçoğunuza göre sıklıkla oluyor, belki azınlıkta oluyor. Belki bazı şeyleri çok abartıyoruz lüzumsuz, belki çok iyi gerekçelerimiz var. Ama kavga ederken şunu düşünüyoruz, yani Biz bu kavganın sonunda ayrılmak mı istiyoruz yoksa hani bu sorunları gidermeye mi çalışmamız gerekiyor? Ayrılmak istemiyorsak bunu sorunları birbirimizin yüzüne karşı büyütmeyip o konuşmadığımız süreçte birbirimizi onarıp kendimizi onarıp birbirimizin karşısına onarılmış bir şekilde çıkmayı daha çok tercih ediyoruz. Bu yüzden ekrana yansımıyor. Ben geçen gün bir tane videomda abdest aldım, yüzüğü çıkarmıştım. Videonun da 2 dakikasında falan parmağımda yüzük yok. Abla nişan mı attın, yüzük neden yok? Ya videonun ilerleyen kısmında yüzük var ama hani ilerleyen kısmında yüzük olmasa, gerisinde olsa kız o sürede telefonla konuştu, yüzüğü attı <laughs> video ama devam ediyor gibi olacak.
Evet. Ben de dikkat ettim videodaki yorumlarda.
Hadi o da olabilir diyeceğim. Ama videonun bir kısmında sadece 2 dakikalığına yüzük yokmuş elimde. Mesela ben alyans taktıktan sonra daha rahat geldiği için tek taşı da takmıyorum şu an. Bazen bunu aslında hiç unutmadım dışarı çıkarken de. O gün lavaboya bırakmıştım sadece, hatırlıyor musun? Buraları soyulmuştu, parmağımı kremlemiştim.
Evet.
Öyle unutmuşum yani orada 2 dakikayı. <laughs> Ben kıskanç mıyım sence? Onu cevap ver, ben burada gelen sorulara bakayım biraz.
Sen şöyle... Ya ben seni o duruma getirdim mi?
Bak hep kendini. Can ya şurada doğru cevap versene. Ben seni o duruma getirmedim.
Değilsin, kıskanç değilsin. Değilsin.
Paylaşımcı bir insanım ben. <laughs>
Müsait değilim, arayacağım ben seni sonra.
Ya şu an hala bakıyorum, o kadar çok düğün tarihi, düğün tarihi gelmiş ki ilk kim açıldı hani birbirine karşı? Ben Can. Sen açıldın.
Kalp atan sendin.
Allah Allah. O emoji canım, ona ne öyle? Sen her kalp atana açılıyor musun gidip?
Ben kendi halinde yaşıyordum.
Sen her kalp atana açılıyor musun gidip?
Hayır.
E tamam.
Kesinlikle hayır.
İlk sen açıldın.
Aslında bu sen açıldın ben açıldım değil ki.
Sen açıldın.
Işık gördüm. Yelken fora dedim.
Of, açıldım desen.
Ben açıldım.
<laughs> Ya var ya. Ya ben bu videoyu montajlamam gerekiyor galiba. Neresini keseceğim, neresini kapatacağım bilemedim şu an.
Ben açıldım.
Memleketlerimizi söyleyelim. Ben Giresun, Tirebolu diyeyim. Hani Doğankent'tenim aslında ama Doğankent'i pek bilmeyenler oluyor. Birazcık içeride kaldığı için. Can, köyünü de söyle.
Giresun Ulucura. Boyluca Köyü. Selam olsun buradan izleyenlere.
Çünkü Boyluca'dan beni takip edenler vardı.
Var evet.
Ama senin akrabaların falan değil.
Yo, akrabalarımdan var.
Yani tamam onlardan da vardır da hani senin akrabalık bağı olmadan hani o köyden tanıyoruz biz seni takip ediyorduk. Aa sen bizim köye mi gelin geliyorsun falan diye yazanlar vardı. Yani belki uzaktan tanıştınızdır bilemiyorum ama. Can 27 yaşında, ben 25 yaşındayım. Bir ay sonra 26 yaşıma gireceğim. Can da 28 yaşına girecek. 2 ay sonra. Ay biz şimdi şey dönemine girdik, yemin ederim ki. Benim doğum günüm, benim yıl dönümüm, Can'ın doğum günü. <laughs> Ondan sonra 14 Şubat Sevgililer Günü. Sonra biz 1 Mayıs ayına giriyoruz. Ali'nin doğum günü, Fatma'nın doğum günü, Sevda ablanın doğum günü, Merve'nin doğum günü. Anneler Günü mü vardı Mayıs ayında? Anneler Günü. Allah. <laughs> Mayıs'ta ölü taklidi yapıyoruz. Sokağa çıkma yasağı falan gelmesi gerekiyor. <laughs>
Biz Mayıs ayında işte düğün.
Düğün mü?
Evet.
<laughs> Düğün tarihimizi şey yapacağız işte Mayıs ayına. Konu.
Aramızda bir yaş var arkadaşlar. Can elektrik elektronik mezunu. Ben doğum fotoğrafçılığı yapıyordum. Pandemiden dolayı işler kesata binince düğüne yöneldim. Aynı zamanda YouTube kanalım var. Bilmiş ve görmüş olduğunuz üzere. Herhalde başka da soru gelmemiştir. Gelmezse.
Evet.
Yani öyle çok yine aklınıza takılan sorularınız varsa aşağı kısma yazın. Ha bu arada şey çok soruldu ya. Kayınbabanla video çekecektin, söz verdin ama çekmedin diye. Ve kayınvaliden dedi neden gitmiyorsun? Tesbihimi Güncanlar'da unuttum ya. <laughs> Aklıma geldi. Tesbihimi unuttum Güncan. Nasıl bir anda? Neyse. Üzüldüm ama tesbihime. Neyse arkadaşım çeksin. Kayınvalidemlere neden gitmediğim çok fazla sorulmuştu. Aslında kayınvalidemlere gitmiyor değilim. Kayınvalidem çalışıyor. Evlerimiz uzak. Hani Can'ın gelmesi, benim gitmem. Aslında bu hani biz gençler için yol sorun değil ama aynı zamanda Can'ın babasının kronik rahatsızlıkları var. Ve hani dışarıdan onlar çok fazla dikkat ediyor. Kayınvalidem de görümcem de. Ve ben sürekli dışarıdayım ve o tarafa karşı bu tarz bir vebal altına girmek istemiyorum. Tabii ki önemli durumlarda görüşüyoruz, gelip gidiyoruz ama sürekli gir çık bu yüzden yapmıyoruz pandemiden kaynaklı. İnşallah bohça alışverişine ya da bohçalar geldiğinde tekrardan görüşeceğim. Kayınbabamla ilgili videoyu da işte hani bu pandemiden dolayı görüşemediğimiz için çekemedik. Ama babam beni kırmaz. Hani bence çeker böyle güzel bir video diye umuyorum. Ben de sözümü size karşı yerine getirmiş olayım. Hatta siz bu videonun altına kayınbabamla çekeceğim video için sorularınızı da yazabilirsiniz. Onu bir yerde <laughs> yakalayıp kıstırıp hemen video çektiğimde hani hazırda sorular olmuş olur elimde. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz, sıkılmamışsınızdır. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.